Merhaba, ben Mersin 19 Mayıs İlkokulu'ndan öğretmen Seyfi Tülü. Şimdi öğrencilerim sizlere eTwinning projemiz Okumak Yaşamaktır hakkındaki görüşlerini belirtecekler. İzleyelim bakalım neler neler söylemişler.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Can. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Bütün etkinlikler çok güzeldi. Öğretmenim teşekkür ederim.
Arkadaşlar, benim adım Çınar. Projeye katıldığım için çok mutluyum. Okuduğumuz kitapları çok sevdim. Araba yapmak benim için çok çok keyifliydi. Projeye katılmamı sağlayan öğretmenime ve herkese teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Erdem. Bu proje bana ve aileme kitap okumayı, düşüncelerimi ifade etmeyi, el becerimi geliştirmesine yardımcı oldu. Bu projeye katılmamı sağlayan öğretmenlerime, emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Eymen Yağız. Kitap okumayı ve araba yapmayı çok sevdim. Öğretmenlerime teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bu proje bana ailemle birlikte kitap okumayı, düşüncelerimi ifade etmeyi ve önerilerde bulunma fırsatı sağladı. Bize bu projede destek olan öğretmenime ve tüm öğretmenlerime teşekkür ederim.
Benim adım Ahmet Baturay. Bu etkinliğe katıldığım için çok mutluyum. Ben kukla yapmayı çok sevdim. Bütün öğretmenlerime çok teşekkür ederim.